Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün izleyicilerimizle birlikte oynadığımız arkadaşlar F P P rank maçlarıyla karşınızdayım. Bşn rank maçlarıyla bayağı aksiyonlu bir maç. Ben on dört on beş kill falan aldım. Bayağı full hard bir maç, izlemenizi öneririm. Şimdilikten iyi seyirler diliyorum. Bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten like atarak bana destek verebilirsiniz. Bir de son olarak arkadaşlar, Discord sunucumuza gelerek siz de benimle rank kasabilirsiniz. Rank kasıyorum arkadaşlar izleyicilerimizle ve bir alt klan kurmayı düşünüyorum. Eğer klana da girmek istiyorsanız Discord'umuza gelip oradan başvurunuzu yapın. İyi seyirler.
Ahead.
Ses, ses. Geldi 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 geldi. Gel gel.
Lootlayın onu. Sis atın.
Ben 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 bayağı mermi buldum.
Okey.
Ama yedi altmış iki buldum. Bir şey yok.
Attım yedi altmış iki altmış iki.
Bana şey var mı fazladan beş elli altı?
Enemies ahead.
Gitti biri daha.
I got supplies. Marked a location.
beş elli altı lazım. beş elli
Alana beyler. Sisleyin aracın girişini çıkışını.
altı.
Sis yağmur yapın.
Search for vehicles.
Aracın gideceği yol sis yağmur hadi.
Tamam.
Dur, rotasyonu kim attı?
Gel hadi, bindim. Bende bende. Rotasyonlar bende.
Benim bas. Bas. Tamam, güzel girdik. Bayağı iyi.
Burayı alalım mı?
Dolu olabilir önümüzdeki eller.
Tam sıfır mermi var.
Burası var mı?
Alan dışı gelebilirler. Dikkat önümüze. Gelmişler.
Göremiyorum. Sadece
Çekin killeri. Bombalayın. Benle gelsin birkaç kişi.
ben
Enemies ahead.
Elinize sağlık. Lootlanın beyler. Full loot'a çökün. kırk saniyeniz var seri. Çift tarihe falan geçebilirsiniz bu arada.
Tamam.
Artık karın falan hiç kalmadı pek.
Ee, yok.
Samet abi bence sen karı bırak ya. Gerek yok yani.
Bıraktım bıraktım.
Çünkü şu anda yakın fight yani.
Samet abi bu arada
Yakın dövüş. Bende M dört ile M yedi var.
karşı.
Çok iyisiniz. Geçin geri eski yerinize.
Aslında
Tamam.
Samet abi arka sıkıyor ya. Arkada var.
Tamam tamam, bize mi sıktı?
Enemies ahead!
Hayır bir sıktı da. Yani bu M dörtlerle birini gö- vurdular gördüm. Bak hala çalışıyor.
Tamam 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 sıkıntı yok. Alan bizde, alan bizde, sakin sakin.
Az öncekiler.
Watch out!
Kiti bulan var mı? Bende hala sıfır kit var.
Az öncekiler.
Enemies ahead!
Bu yazıyor diyor onlar.
Kit bulan var mı? Bende sıfır kaldı.
İnşallah diyor.
Bende var, bende var.
Ne? Ne?
Kit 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 kit.
Ne lazım?
Kit.
Ya iki tane var, iki tane.
Tamam, birini aldım. Eyvallah, alamıyorum. Şuradan şunu atsam. Okey beyler, hadi bakalım. Tutuyoruz alanımızı, güzel bir kilimizi topluyoruz. Kimden yankı yapıyor? Ses, ses, ses.
Bilmiyorum.
Emir sen, Efe senden yapıyor herhalde lan. Bir kapatsana.
Ben bas konuştayım Samet abi.
Alo.
Benden mi yapıyor?
Alo.
Ben bas konuştayım. Bas, ben bas konuştayım.
Bilmiyorum. Tamam tamam, bas konuşta kalsın o zaman, sıkıntı yok. Hadi bakalım. Sis, sis açıldı mı herkesi göreceğiz.
Tam sis kapanıyor.
Alan çok güzel, çok güzel. Haydi güzel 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 güzel.
Aynen. Abi kaç kill?
on iki.
Sıfır. <laughs>
Toplayacaksınız şimdi, herkes bize koşacak. Kapandı alan, her tarafa bakın. Düşmemeye çalışın.
Sisler kapandı, sisler kapandı.
Enemies ahead!
Bakıyorum oraya.
Düşman görüldü.
Watch out!
Bakıyorum oraya.
Watch out!
Tuttunuz arkadaşımızı. Tutmaya oynayın beyler. Bir düşük oldum tutmaya, tamam mı? Ben tutuyorum şimdilik.
Geldim.
Ben tutuyorum şimdilik.
Geldim şuraya. Jiroskopu açtım. Sprey yapamıyorum.
Watch out!
Tutun. Tut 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 tut.
Enemies ahead!
beş elli altı var mı?
Attım, attım, attım.
Nerede?
Abi bandaj dönüyordum ya.
Üstte mi? Nerede attın onu?
Burada. Dikkatli ol. Dur ben sana getirdim.
Enemies ahead!
Neredesin oğlum, bulamıyorum. Sen burada mısın?
Düşman görüldü.
Heh, at bana.
Al abi.
Eyvallah, tamam.
Bounty hunter at your
Watch out!
Sis var, sis var.
service.
Watch out! Enemies ahead!
Tut, tut oyna, tut oyna.
Adam görüyor kanka. Kanka.
Tutmuyor oyna.
Kanka adam görüyor, adam görüyor. Gel gel. Kanka.
Watch out!
Şunun arkası iki kişi.
Eline sağlık.
Bitmedi.
Son iki kaldı.
Watch out!
Düştüm beyler, tuttum beni. Gel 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 gel. Çok iyisin. Gel gel gel, dört numara gel.
Gelsene abi.
Efe gel Efe. Buradan eğil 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 eğil.
Ha vurma.
Sıkıntı yok. Beyler solda iki kaldı. Yavaş birlikte oynayın. Canlarınızı doldurun. Çok iyisin. Çok iyisin. Canını doldur.
Direkt çek.
Efe canını doldur.
Tamam basın basın canım. Son bir tane.
Elinize sağlık.
Eline sağlık.
Evet. Kaç kill topladık bir bakalım.
Çok iyi maç.
Güzel maç.
Videoluk.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dediğim gibi açıklamalardan Discord'dan gelip oradan benimle rank kasabilirsiniz ve alt klanımıza girebilirsiniz. Bir de kanalıma abone olarak ve like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.